Devletimiz koronavirüsle mücadelede önce sağlık, önce insan diyen işverenlerimizin ve çalışanlarımızın yanında.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında işçilerin mağdur olmaması için başlatılan kısa çalışma ödeneği yaygınlaşıyor.
Kısmen veya tamamen en az
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odaları Birliği Başkanı Emre Kartaloğlu, Birliğin il başkanları ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'yla kısa çalışma ödeneği konusunu görüştü. Video konferansa gerçekleştirilen görüşmede Selçuk kısa çalışma ödeneği uygulamasını daha da kolaylaştırdıklarını anımsattı. Ödenekten daha fazla kişinin yararlanması için prim şartını dört yüz elli güne, sözleşme süresini de altmış güne indirdiklerini ifade eden Bakan Selçuk, kısa çalışma kapsamındaki çalışanların genel sağlık sigorta primlerinin de karşılanacağını belirtti. Selçuk, TÜRMOB ve TOBB ailesine Milli Dayanışma Kampanyası'na bağışları nedeniyle teşekkürlerini de iletti. Bakan Zehra Zümrüt Selçuk, kısa çalışma ödeneğine ilişkin son durumu da paylaştı.
Kesinlikle bir sektörü ayrımı yok. Kesinlikle bir çalışan sayısı ayrımı yok. Başvuran firmalarımızın yüzde yetmiş yedisi on kişiden az çalışanı olan firmalarımız.
Selçuk, T R T Haber canlı yayınında soruları yanıtladı, gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Herhangi bir iş yerinde faaliyetin tamamen ya da kısmen durması ya da bir bölü üç oranında azaltılması durumunda, e, devreye soktuğumuz bir program.
Bakan, sosyal destek programı hakkında da bilgi verdi.
iki milyon yüz on bir bin hanemize biner lirayı teslim ettik. iki virgül üç milyon haneye ulaşmayı hedefliyoruz.